Arkadaşlar Evdeki Eğlence kanalına hoş geldiniz. Ben Samet.
<laughs>
Abi ya.
Bugün sizlerle doğruluk mu cesaretlilik mi oynayacağız arkadaşlar. Burada gördüğünüz cesaretlilik kutuları var. Şurada da zaten 3 tane doğruluk var. Arkadaşlar ilk önce buradan doğruluk çekeceğiz. Eğer o doğruluklara yanıt vermezsek, cevap vermezsek hemen mecbur cesaretliliğe yapacağız. Evet, başlayalım. Yapalım.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
O
Oh.
Sen başla.
Ben başlayayım. Tamam, çekiyorum.
Hadi kötü gelsin inşallah.
TC'ni ver.
Tecini biliyor musun sen Özge?
Bilmiyorum ki. <laughs> Ne alaka yani?
İstemiyor.
Neyse, İnşallah iyidir.
Ve kutuya gidiyordu.
Ve cesaretlilik kutusuna el uzattı.
İnek gibi 5 defa böyle.
İnek gibi 5 kere möre.
Oo. <laughs>
Mü.
Bağır bağır
Baş.
Mü.
sayılmıyor. 1 2 3
M. M. M.
M
4
M.
dedi. <laughs>
5.
Tamam hadi.
Bitti.
Of.
Sen çek.
Çekiyordu. Bunu almayacağım ya. Denize tuvaletini yaptım. <laughs>
Arkadaşlar çok ayıp bir şey gibi de yine de cevap söylemek istiyor musun?
Hayır. <laughs> Sen bunun cevabını söylemek ister miydin?
İçine koyma. Hayır.
Hayır o zaman. <coughs> Mavi çok seviyorum. Deniz deniz çıksın bari.
Kırmızıyı ben alırdım.
Ne diyor?
Kuzu
Kuzu gibi 5 defa mele.
ML.
Mele. Tamam. Bir dakika. 5 defa bağırarak.
Arkadaşlar biz bu videoyu biraz yani gece çektiğimiz için yani bir şey olduysa kusura bakmayın. Sizden özür diliyoruz. Hadi.
Aynen. Başlıyorum. 1, 2, 3. Me, me.
Yüksek, yüksek, yüksek.
Sen buna daha az söylemiştin. Me, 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 me.
Bitti bitti.
Me.
Fazladan yapalım. Şimdi bitiyor mu?
Şimdi sıra sende.
Samet hayır sende.
Hayır.
Ben mi yapıyorum?
Sende. Evet, sen yapıyorsun.
Katlayacağım biraz daha.
<laughs> Samet nasıl saçlarsa niye katlıyorsun?
Katlamaya çalışıyorum şu an.
Samet niye katlıyorsun?
Samet aç.
Açsana.
Açacağım.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
<laughs>
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Yere yapıştım görmüyor musun?
Evet arkadaşlar, bana otobüste osurdun mu?
<laughs>
Zaten yani cevapları falan söylesem yani inanmazsınız belki.
Herkes seni kınar.
Yani şey zannedersiniz, belki alay edebilirsiniz. O yüzden ben zaten doğru cesaretlilik seçeceğim.
Bugün sende bir sorun var.
Bence de. Ben mavi seçtiniz. Kırmızı nerede? Uçtu mu? Uzaya çıktı valla.
<laughs> Neyse videodan sonra anlatırım.
Öküz gibi 5 defa onur, anır. Onur mu anır mı? Anır değil mi?
Anlarım.
Yalnız eşek gibi değil mi?
300.
<clears throat> Şimdi ben ikincide ikiye möyleyecek miyim yoksa aa diye anıracak mıyım?
Öküzden nasıl geliyor?
Möyleyecekmişim.
Aa.
Mö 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 mö
Ne? Bağır. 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 Bitti.
Biraz daha bağırsaydın aslında.
mö.
Şuraları bir toparlayalım şimdi.
Neyse biz şuraları toparlayalım.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve Evdeki Eğlence kanalına abone olmayın. Daha fazla like atarsanız ve abone olursanız yine sizlerle yeni video çekebiliriz.
Bunun devamı gelecektir arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.